Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün kuşlarımızı uçurduk. Teklerimizi uçurduk. Çiftlerimizi uçurduk. Yavruları uçurduk. Şimdi kuşlara bir keyif yaptırıyorum. Şöyle güneşte bir gezsinler. Hava da güzel. Bir tane damızlığımız kalktı. O da uçuyor. Kızgınlıktan öyle kafasına göre takılıyor. Atar şimdi. beş yaşında bu kuşumuz arkadaşlar. Öyle ağacın boyunu bile geçmez. Öyle burada insanın boy mesafesinde uçar, oynar. Bak. Aynen böyle işte. Ne oldu lan? Şöyle hedefe doğru yaklaştırıyorum artık. Bazıları durmuyor, bazıları duruyor arkadaşlar. Şöyle yemlenirken bir videomuz olsun dedim. Birazdan alacağım arkadaşlar hepsini çünkü bir tane daha kuşum var tekte uçacak. Onu atacağım. Hadi bakayım. Hadi. Hadi siz de gelin. Yuvasını o taşıyor herhalde, eşi yumurtlayacak. Evet. Çekilişe koyacağımız yavrular arkadaşlar. İkisi de yan yanalar. Şöyle göstereyim. İki kardeş, yumurta kardeşi bunlar arkadaşlar. Bunlar çekilişte gidecekler.
Şu mavinin yavruları arkadaşlar. Babası da şu öten. O yavrular. Mavi yavrular. Çekil çekecek. Anne de şu arkadaşlar. Bak. Anne de bu. Benim damızlığım. Kalk. Bu anne. Şöyle anneyi bir göstereyim. Heh, işte anne. Bu da baba. Bu anne arkadaşlar. Şu da mavilerin babaları. Bakın göstereyim. Baba. Bu baba arkadaşlar. Anne biraz daha sert. Onu da göstereyim. Anne biraz daha sert. Bu da anne. Hadi kızım. Bu da yavruların annesi arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Hiç hedefte durmuyorlar. Bu tarafın taşını hastalar arkadaşlar. Burada ne varsa neyse yavaş yavaş sokalım arkadaşlar. Çünkü bir tekimiz daha var. Onu da salmam lazım. O yüzden şu yem kabını alayım. Yemlerini de verelim. Bunlar da yavrularımız. Yem kabı nerede ya? Şöyle yemlerini de göstereyim. Şarjımız da bitiyor. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım içeriye. İçeriye, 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 içeriye. Mavinin babası arkadaşlar bu. Hadi bakayım. Hadi içeri. Evet. Yavrularım. Baba kusuyor. Maşallah. Maşallah, maşallah. Bu da yine aynı şekilde. Evet. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş videonun sonuna da geldik. on dakikayı tamamlayalım bari. Arap seven, Arap isteyen varsa arkadaşlar, arka tepe Arap ve annesi Konya dişi Arap satılık arkadaşlar. Yavrularını aldım. Uçuruyorum. İsteyen arkadaşlar olursa verebiliriz. Bakın biri anne, biri baba. Bu ikisi. Yavaş yavaş yuvamızı boza miskiye çeviriyoruz arkadaşlar, gümüşe. O yüzden sahiplendirebiliriz.
Hop. Yavaş. Arkadaki Arap orada yavruya kusuyor arkadaşlar. Köşede. Görüyor musunuz? Anne de bu. İkisi de oyunlu. İyi oyunlu yani. Ben dediğim gibi yavrularını aldım. Bir çift yavruları burada var. Bir çift de bakın kusuyor. Görüyor musunuz? Evet. Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.